Korkuteli'nde uygun fiyatlı alışverişin vazgeçilmez adresi olan Kadim Gross, Öğretmenler Günü'ne özel anlamlı bir kampanya başlattı. İlçemizin cep dostu marketi olarak bilinen Kadim Gross, 22, 23, 24 Kasım tarihlerinde öğretmenlerimizin yapacağı tüm alışverişlerde %10 indirim uygulayacağını duyurdu. Kampanya kapsamında gıda ürünlerinden temizlik malzemelerine, kişisel bakımdan ev ihtiyaçlarına kadar tüm reyonlarda indirim geçerli olacak. Öğretmen kimliğini ibraz eden tüm eğitimciler 3 gün boyunca diledikleri gibi indirimli alışveriş yapabilecek. Kadim Gross yetkilileri bu kampanyayla öğretmenlerimize küçük de olsa bir teşekkür etmek istediklerini belirterek, "Geleceğimizi yetiştiren tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor, bu özel günlerinde yanlarında olmak istiyoruz" açıklamasında bulundu. Korkuteli'nde öğretmenlerimizin bütçesine nefes aldıracak bu indirim kampanyası 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü daha anlamlı kılacak bir jest olarak dikkat çekiyor.
Korkuteli'de hesaplı alışveriş denince akla gelen Kadim Gıda öğretmenlerimize özel bir kampanyayla tekrar sizlerle beraber. Öğretmenler Günü münasebetiyle 22, 23 ve 24 Kasım'da öğretmenlerimize her üründe ne alırsa alsın %10 indirim var. Bir ürün kategorisi yok veya bir ürün çeşidi yok. Neyi gönlü beğendi, neyi ihtiyacı var? Tüm ürünlerde temizlik maddesinden gıda ihtiyaçlarına kadar, yağından şekerine kadar, şampuanına kadar ne isterse her üründe öğretmenlerimize özel %10 indirim Kadim Gıda'da.